Yaşında bir çocuğu, Raşit Amca dedi, bana bir 10 lira ver. Annemi özledim, İstanbul'a gideceğim. Oğlum ben dedim 10 liraya çalışıyorum. 4 çocuk var, akşam ekmek alınmam eve sana 10 lirayı versem. Ekmek dedi, boynunu büktü, acıdım ben. Merhamete geldim, verdim 10 lira. Bu İstanbul'a gitti. Büyümüş. Sene 88, 24 sene geçmiş. Babası ölmüş. Bana bir telefon. Raşit amca babam öldü, seni vekil olarak hacca göndereceğim. Benim 10 lira 24 sene sonra ne doğuruyor bak. Bana para gönderdi. Hacca gittik. Oradan dönüşte bir hediye aldım, doğru İstanbul. Bana dedi seni zengin yapayım dedi. Yok dedim, ben emekli oldum, geçiniyorum, evim var. Niğde fakir eser yap dedim. Okul yap dedim. Şimdi 140 metresinden su çıkıyor. Bahçeyi gördün. Bahçede küçük şu kadar ağaçları ektim. Envai çeşit ağaç. Bunları ekerken dedim talebeler yiyecek, misafirler yiyecek, kurt kuş yiyecek. Acaba ben göreceğim. Meyveye dönüştü her şey. İçeride 110 metre mescit var. Orada direk var ortada. Ben dedim bir gün gelecek, bura bitecek, ona betonunu attırıyorum. Talebeler burada yaşlanacak. Ben de göreceğim. Allah göster.